Sürpriz bir misafirimiz vardı ve anlaşılan yarım kalan mevzular var. Hepimiz çok merak ediyoruz. Murat Bey buraya neden geldi? Ama anlaşılan anne lafını duyunca üzerinden yıllar yıllar geçse de sen hala geriliyorsun Gül abla.
Biliyorum.
Hı?
Evet.
Acaba orada neler yaşandı? O on beş yıl içerisinde neler yaşandı? Gül abla yirmi yıldır neden affetmedi?
Ne on beş, otuz beş yıl.
Hepimiz bunu çok merak ediyoruz. Şimdi Murat Bey yeniden burada. Bakalım bu yarım kalmış mevzuları bu sefer çözebilecek miyiz? Buyurun içeri gelin. Hoş geldiniz. Buraya yanıma.
<laughs> O takım elbiseyle gelmiş hem de.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Çok şık olmuşsunuz.
Çok mersi, sağ olun. O sizin güzelliğiniz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Nasıl, alıştınız mı artık?
Kısmen, evet.
Evet, bugün artık bizimle bir şeyler paylaşacak mısınız?
Kesinlikle. E, hatta gelirken de boş gelmedim. Dolayısıyla kağıdımla geldim. Nigar Hanım'a bir şeyler açıklayacağım.
Mek- mektubunu kendi... Ne?
Niye?
Ne dedi?
Nigar Hanım dedi.
Nigar mı dedin sen?
Evet, Nigar dedim.
otuz beş senede bir kere bana Nigar ismini kullandın mı?
E şimdi de kullandım. Ne fark ediyor?
Benim adım Nigar mı?
Gül Nigar.
Nigar dedikçe bana sana tek kelime cevap vermem. Bakmam bile sana.
Bakmayabilirsin, sıkıntı yok Nigar Hanım.
Tamam. Nigar değilim ben. Ben Nigarsam bana otuz beş senede bir kere Nigar diyebilirdin.
Yani
Ama demedin.
Dedim, dedim, çok dedim de hatırlamıyorsun.
Demedin.
anam, otuz beş yılın inadını şu an burada yaşamayın. Vallahi işin içinden çıkamayız. Peki bu otuz beş yıl içerisinde Gül ablacığım nelere kızdın başka?
Derya Hanımcığım, otuz beş sene evliliğim süreci, otuz beş yıl içinde on beş yıl evli kaldık zaten. Bu süre içerisinde kahveden eve gelmezdi.
Aa,
İşten çıkıp doğru evvela bir kahve ziyareti. Artık kaç olur saat? Ondan sonra eve gelirdi.
Ama Derya Hanım, burada bir yanlışlığı var. Evet, işten çıktıktan sonra direkt eve gelmezdim. Gittiğim yer vardı ama bu kahve değildi.
neresiydi?
Annesi.
Evet, kesinlikle annemin,
İkinci seferki. Bir de
Ha.
rahmetli annemin yanına uğrardım.
annesi.
Hayır duasını alıp evime geçerdim.
Sadece hayır duası mı yoksa orada yemek de mi yenilirdi?
Nadir de olsa yemek yerdim
Aynen.
Ay bu çok kötü işte bak.
ama e, kesinlikle oraya uğrardım.
Gül abla doğru mu? Nadir mi yoksa hep annesinin evinde mi yemek yerdi?
E tabi evvela bir kahve ziyareti dediğim gibi ondan sonra anneye. Annesi acaba bana bir hayır duası yollamış mı?
Gül abla sana hayır duası okumadığı için mi kızgınsın?
Sevmezdi ki beni zaten, hiç sevmemişti.
Ama buradaki sıkıntı ne? Annesine uğruyormuş.
Önce bir evine uğrayabilir. Evde bir eşi var, bir çocuğu var.
E peki sizlere soruyorum. Bir tane anneniz var. Tek çocuk muydun?
İki kardeşim.
İki kardeş her gün annesine uğrayıp bir hayır duası alıyormuş. Nesi yanlış bunun?
Yanlış değil de her gün her gün de ben evde çocuklarımla onu beklerken her gün de annesine gidip "Hay- ben bilmiyorum Gül anne haklı, ben de kabul etmem.
Sonuçta bir kurulu aile düzeni var. Önce ailesi önemli.
Kendi ailesi önce.
Evet, kendi ailesi, çoluğu çocuğu.
Evet, söyledikleriniz doğru olabilir fakat şunu da unutmayalım arkadaşlar. Anne de bir, sizler de bir annesiniz, anne adayısınız.
Evet.
E, dolayısıyla Dolayısıyla annenin hayrını almak her zaman iyidir. Evet, dediği gibi kahvede takıldığım zamanlarda oldu ama genelde benim anneme uğrama sebebim buydu.
Kayınvalide olan Medine burada.
Öncelik anne.
Aa.
Öncelik anne. Benim oğlum da öyle yapacak.
Aa.
Önce bana. Ne Aseda?
Ya sen var ya yani eve düşen yıldırım gibisin ya.
Ne? Hiç de değilim, hiç de değilim. Ben bereketim.
Gül abla başka ne söylemek istersin Murat abiye?
Allah ne söyleyeyim Derya Hanım, çok dağınıktı. Acayip dağınıktı. Her şeyi her yerde. Arkasından topla.
Benim niye bundan haberim yok?
Niye yok senin haberin? Artık zaten söyleye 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 dilimde tüy bitiyordu. Çorabı bir yerde, gömleği bir yerde, pijaması, pantolonu. Darmadağınık bir insandı.
E, otuz yıldır aynı evde yaşıyorum ve sen ziyarete geliyorsun çocuğumla birlikte, sağ olasın, uğruyorsunuz. Dağınıklık gördün mü evimde? Ve bekar bir beyim ben.
İşte niye görmüyorum acaba?
İşte
Evliyken yapsaydın ya bunları.
ayda evliyken yapmayan bekarken de yapmaz ama ben de öyle bilirim.
Ya evliyken yapsaydın.
Yemeğimi yaparım, çamaşırımı yıkarım.
Şimdi titizsin, temizsin, her şeyini yapıyorsun.
Tabii ki yapacağım.
Evde acaba bir çorbayı karıştırdın mı?
Yapma, çok yaptım. Çok yaptım hatta.
Biz niye boşandık acaba? Hiç bir şey, çok dört dörtlük müydün?
Tabii ki dört dörtlük değildi. Boşanma sebepleri dört dörtlük olmaz ki. Yani buna sebep olmaz boşanma.
İşte.
Tabii ki hatalarımız vardı. Ben daha önce dün de söylediğim gibi hatanın yüzde seksenini kabullenmiştim. Ama sen de sütten çıkmış ak kaşık değilsin.
Hatta yüzde doksan. Belki yüzde on bende vardır.
Ama bak yüzde sekseni kabul eden.
Nelerim vardı? Bir anlat da bileyim ben de bakayım. Ne vardı?
Müsaade eder misin Serap Hanım?
Buyurun, söz sizin.
Bakın şimdi kötü huylardan mı başlayayım, iyi huylardan mı başlayayım?
Ha.
Listem var.
Bu liste o liste.
Evet abi.
Bakayım. Kötü huyları, iyi huyları. Nereden başlayalım? Kötülerden mi, iyilerden mi?
İstediği yerden başlasın.
Hadi kötü huylardan başlayalım.
Birincisi aşırı asabi.
Aa.
Evet asabiyim, doğru söylüyorsun, evet.
Hala öyle.
Ama kimin sayesinde acaba?
İki, yemek yapmayı ilk evlilik dönemlerimizde bilmiyordum. Şimdi için bir şey diyemem. Ama evlilik döneminde kesinlikle yemek yapmayı bilmiyordum.
Ben yapmıyordum yemek, bilmiyordum.
Bilmiyordun. Bununla ilgili yaşanmıştı.
At iftiraları, at at devam et.
Yo, itiraf, iftira değil, gerçekleri.
Devam et, bir dinleyeyim. Tamam devam et bakayım. Sokaktan gelenler yapıyordu yemeği değil mi?
E bunu daha önce de söyledim. İşten çıkınca anneme uğradım ve ona çok sinirlendiğini söylüyordum.
Hı.
Gece gündüzün yoktu. Devamlı gezerdin.
Oo.
Yani işten geldiğimde çoğu zaman seni evde bulamıyordum.
<laughs> Bak beni güldürme ve ayrıca da sinirlendirme beni. Sen eve uğruyor muydun da beni evde bulamıyordun?
Peki eve uğramasam senin evde olmadığını nasıl bileyim? Demek ki evde sen yoksun.
Apartman komşuma da gidemiyordum değil mi? Gidemezdim yani.
E bir de apartman komşularına tabii ki gidiyorsun.
Heh.
Gitme sebebinde malum. E oynamaya gidiyordu.
Evet doğru söylüyor. Çünkü başka bir eğlencem yoktu ki.
İşte bu gece gündüz olunca, bu gece gündüz olunca sabır taşı çatlatıyor.
Başka bir eğlencem yoktu. He, sonra başka?
E şimdilik bunlar yeterli senin için.
Başka? Bitti mi seninkiler?
Evet, bitti benim.
Şimdi ben saymaya kalksam var ya, şuradan kapı ararsın.
Ben.
Sen.
Yo, ben buradayım, netim, ayaktayım ve seni dinliyorum.
He. Onun için benim ağzımı hiç açtırma. Hiç açtırma. O kağıdını kıvır koy cebine. Beni sinirlendirme daha fazla.
Ama daha iyi huyların da vardı bu kağıdın için.
İyi huylarımı ben zaten biliyorum.
Biz de merak ediyoruz.
Bak, sinirli dediğim zaman hala devam ediyor Derya Hanım.
Derya Hanım, inanın benim sinirliliğimi, benim asabiliğimi yemin ederim bunlar yaptı. Bunlar yaptı.
Kesin öyledir.
Yemin ederim bak.
Kesin öyle.
Annesi de bu. Sebep bunlardır. Şu hala ki bu yaşımda bile gerginliğime sebep kendisidir.
Peki annemle sinirlendiğinde ben annem için, yani senin için anneme hiçbir yaptırımım olmadı mı? Hatırlatırım ama sonra.
Bak hiç konuşmayalım bu mevzuları. Hiç bunlara girmeyelim. Zararlı çıkarsın.
Ben değil sen çıkarsın gibi geliyor.
Bak zararlı çıkarsın.
Yani anneme karşı seni korumadım mı?
Bir başlarsam zararlı çıkarsın.
Anneme karşı seni korumadım mı?
Bak söylemek istemiyorum. Bak beni konuşturma.
E demek ki bir şey.
Zararlı çıkacaksın.
Yo, yalancı çıkmam. Kesinlikle çıkmam çünkü ne yaptım biliyorum.
Derya Hanım her gün beni annesine bırakırdı. Bak her gün evimiz yakın. Evimde oturabilirdim.
Ha.
Beni her gün annesine bırakırdı. Akşam da kahveden gelecek de yemek yiyeceğiz de ondan sonra evimize geçeceğiz. Her gün Allah'ın her Allah'ın günü annesine gidip de her gün el öpülür mü? Ay. Öpülür mü?
Öpülür, annenin eli öpülür.
Annenin eli her Allah'ın günü giderken de gelirken öpülür mü? Allah aşkına doğru söyleyin ya. Elinizi vicdanınıza koyun.
Gül abla o kadar haklı ki.
Her Allah'ın günü.
Anne eli öpülür. Bunu unutma.
Sen
Ve
Aferin kızlar
öpseydin
sen de
derler.
kahveye gideceğine.
annesin. Efendim?
Sen öpseydin. Niye bana öptürttürüyordun?
Öpüyorum zaten. Allah Allah. Alnın mı aşındı?
Alnım aşındı.
Ha öpmedim mi? Bir gün öpmedim. Bitti. O gün kıyamet. Hadi inkar et. Et et inkar et. Hadi. Hadi inkar et.
Peki anlaşılan Gül abla bayağı gerildi, bayağı gerildi. Bence artık buna bir ara vermeliyim. Şöyle yapalım, ufak bir ara verelim.